Nefis yemek tariflerinden köfteli bezelye yemeği tarifi. Karıştırma kabına iki yüz gram kıyma, iki yemek kaşığı ince bulgur, rendelenmiş bir diş sarımsak, bir çay kaşığı pul biber, kekik ve tuzu ilave edip yoğuralım. Köfte harcından misket büyüklüğünde parçalar alarak avuç içinde yuvarlayalım. Köftelerimizi unlanmış tabağımıza alalım. Tabağı birkaç kez sallayarak köfteleri una bulayalım. Tencereye sıvı yağı, bir adet doğranmış soğanı, bir diş sarımsak ve bir adet kırmızı biberi alıp kavuralım. Kavrulan soğana iki yemek kaşığı domates salçası ilave edip karıştıralım. Üzerine küçük küçük doğranmış patatesleri ekleyerek karıştıralım. Daha sonra bir kase haşlanmış bezelyeyi ilave edip üzerini geçecek kadar su ekleyerek kapağını kapatalım ve kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başlayınca misket köfteleri ilave edelim. Tuzunu da ekleyip kısık ateşte pişmeye bırakalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.